Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Sizlere yeni bir video paylaşıyorum. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi önemsiyorum. Lütfen videoyu izledikten sonra yorum yapmayı unutmayın.
Zamanda 2019'u da bence tartışmak şu an faydasız yani.
Tartışmıyoruz.
Evet.
Hani bu seçimden bahsedelim.
Ya biz seçmenimizi kandırmışsak size ne ya? Öyle bir şey yok da.
Olur mu o seçmen bu millet, bu ülkenin parçası.
Size ne? Bundan ne şey yapıyorsunuz ya?
Cumhuriyet Halk Partisi'nde %25 oy vermiş benim insanım yani.
Öyle bir şey yok da.
Her dört
Evet, videoyu izlediniz değil mi arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz? Resmen seçmeninin aklıyla alay eden, dalga geçen bir güruh. Valla herkes 28 Mayıs'ta üzerine düşeni yapsın ve neyin ne olduğunu herkes göstersin arkadaşlar.